Bazı cemaat ferdi olan insanlara fıkıh ve diğer meseleler hakkında bir şey söylediğimiz zaman sürekli delil istiyorlar. Bu gibi insanlara nasıl davranmalıyız? Şimdi mesela bu delil isteyenler kendileri çok mu delil biliyorlar? Mesela diyelim ki namazda bir rükû iki secde yapıyoruz en basitinden. Bunun delilini biliyor mu? Mesela Fatiha okuyoruz. Fatiha'nın delilini biliyor mu? Diyelim ki onunla ilgili hadis var. Hadisi biliyor. Hadis tamam da hadisten o hüküm çıkar mı çıkmaz mı? O meselenin tafsilatını, teferruatını biliyor mu? Yani mesela diyelim ki namazın vakti. Mesela öğlen namazı şu vakitte, ikindi namazı şu vakitte. Bunun delillerini bilerek mi namaz kılıyor? Mesela rüküye gidiyor, Sübhane Rabbel Azim diyor. Delilini biliyor mu? Tahiyyatta mesela tahiyyat okuyor. Delilini bildiği için mi okuyor? Oruçta şöyle olursa oruç bozulur, böyle olursa bozulmaz. Bunu bildiğinden mi? Delilini biliyor mu? Yani bütün bunların hepsinin delillerini bilen müçtehit olur zaten. Çünkü yüz binlerce mesele var. Yüz binlerce mesele var. Öyle 10 tane 20 tane değil ki mesele. Bir İmam-ı Azam'ın bir rivayete göre 55 bin 60 bin fetva verdiği tespit edilmiş. O günden sonra çok daha fetvalar verildi. Binlerce alim. Bunların hepsinin delillerini bilmek mümkün müdür? Yani birisi bir şey dediği zaman delilin ne? Tamam da delil alimler bilir yani. Bu avama sorulmaz ki bu soru. Bunun delili ne? Bunu avam ne bilsin delilini? Alimler de hepsinin delilini bilmez. Onlar da araştırmışsa bilebilir yani. Yoksa hepsi aklında kalmaz ki. Bir şey sorulduğu zaman icabına bir bakayım demesi gerekir. Araştırayım demesi lazım. Bunlar asıl bu nereden çıkıyor? Delil isteme hastalığı. Delil yeni bir mesele olur. Yeni bir mesele olur. O meselede bir görüş ortaya koyan insana sorulur. Delilin ne? Bunlar eski meseleler zaten. Hepsi mezhepler tarafından halledilmiş. Yüz binlerce mesele. Namaz, zekat, oruç, hacla ilgili, nikahla, talakla, mirasla, şunla bununla ilgili yüz binlerce mesele var. Bu yüz binlerce mesele zaten mezhepler tarafından ortaya konulmuş olan meselelerdir.
Mezhepler bu işi bilen insanlardır ve delillerini bilmektedirler. Avamdan olan bir insan da mezhep imamlarına güvenir. Bunlar kafadan konuşan insanlar değildir. Bunların mutlaka bir dayanağı vardır ama ben bilmiyorumdur der ve ona göre amel eder. Avam bütün meseleleri delilleriyle bilemez. Bunu iddia edenler de bilmiyor zaten. Delil soran adam da kendisi de delil bilmez zaten. Bu meseleler zaten mezhepler halletmiş. Amerika'yı bir daha bir daha bir daha bir daha keşfetmenin ne gereği var? Herkes kendisi yeniden delilleri mi öğrenecek? Herkes kendisi mi öğrenecek? Neden herkes kendisi uçak yapmıyor, bilgisayar yapmıyor, cep telefonu yapmıyor? Hazır kullanıyor. Neden bu meseleye gelince herkes kendisi içtihat yapacak, delillerini bilecek, incelemeler yapacak? Neden yani? Neden bütün meselelerde hazırı kullanıyorsun da buna gelince herkesin kendisinin müçtehit olmasını istiyorsun adeta? Neden yani? Çünkü Müslümanları meşgul etmek istiyorlar. Bunlarla uğraşsınlar. Namazın delilleri, orucun delilleri, yok tahiyyatın delili, yok Sübhane Rabbil Azim'in delili, yok şunun delili, yok bunun delili. Bunların delilleriyle bunlar adamın ömrünü bitirir. Bunların hepsini öğrenmek, buna ömür yetmez. Ve herkesten sen bunu istiyorsun. Sen samimi değilsin. Samimi olsaydın, Müslümanlar bugün inim inim inliyorlar. Her tarafta zulüm var. Ve sen umurunda bile değil. Sen diyorsun ki yeniden araştıralım. Namazda, tahiyyatta parmak böyle mi kalkacak, şöyle mi kalkacak? Bir daha araştıralım. Göbeğin altından mı elleri bağlayacağız, üstten mi bağlayacağız? Bir daha araştıralım. Şöyle mi tutacağız, böyle mi tutacağız? Bir daha araştıralım. Sen samimi değilsin. Yani samimi olsaydın bu meselelerde hepsiyle ilgili rivayetler de var. Bunlarla uğraşmanın gereği yok. Kim hangi mezhebe göre davranıyorsa davransın. Bugün Müslümanlar bununla uğraşmamalıdırlar. Bu neslin vazifesi ümmeti yeniden inşa etmektir. Bu zulümden kurtarmaktır, faaliyet yapmaktır, insanları uyandırmaktır. Bunlarla uğraşmak değildir, Amerika'yı bir daha bulmak değildir. Bizi böyle bununla meşgul ediyorlar. Bir daha araştıracağız, bir daha araştıracağız, bir daha. Herkes bir daha araştıracak. Ya buna bir kere her insan zekası buna müsait değil ve buna zamanı müsait değil. Ve ne gereği var ki? Ne gereği var? Birisi bilgisayarı bulur, bütün dünya kullanır. Birisi telefonu bulur, bütün dünya kullanır. Herkes kendisi mi buluyor? Bir İmam-ı Azam, bir İmam-ı Şafii bulur, bütün dünya ona göre amel eder.
Herkes İmam-ı Azam mı olacak? Olabilir mi? Mümkün mü? Müçtehit olan bir insan bile bazı meseleleri, delillerini bilmez. Çünkü zamanı yetmemiştir. Zamanı yetmez. O meselede icabında der ki gidin bir başka alime danışın, ben o meseleyi inceleyemedim. Zamanım yetmedi der. Müçtehit bile icabında bazı konularda içtihat yapamaz. Vakti yetmez, araştıramaz, gücü yetmez ya da. Siz tutun bunu avama bu işi havale edin. Allah'tan korkmak lazım. Allah'tan korkmak lazım. İnşaatta çalışan adam, bakkalı, kasabı, yani bıraksan bunları, yani alimlerin gücü yetmez bütün meseleleri kuşatmaya. Bu samimiyetsizdir. Samimiyetsiz bir yaklaşımdır.